Diye ceza.
İnşallah yakalarım. Mahkemede yalan söylüyorlar. Çoktan geçtiler burada, açamadım telefonu. Kadın yürüyemiyor diye dediler. Nasıl yürüyor tıpış tıpış. Yürüyemiyor diye ceza yedirdiler bana. Ta oralara kadar gitti bak. Ta oralarda yürüyüş yapıyorlar. Kadın yürüyemiyor, tanıklık edemiyor diye ceza yedik. Ta evin önünden oraya kadar tıpış tıpış hala kızından hızlı yürüyorlar.